Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet abiler, kardeşler, Rabbim Ramazan ayımızı hakkımızda mübarek eylesin. İnşallah Ramazan'ın sonuna doğru ilerlerken e, bugünkü konu bahsimiz olan Kadir Gecesi'ni de inşallah güzel bir şekilde Rabbim ihya edebilmeyi, o, gece, o gecede inşallah Allah katında affedilebilmeyi bizlere nasip eder. Nasıl ki Ramazan ayı on bir ayın sultanıysa, yani ayların içerisinde Ramazan ayı diğer on bir aydan daha ön plandaysa, Ramazan ayının da içerisinde öyle bir gece var ki bu gecede Ramazan ayının diğer günlerinden ön plana çıkan bir gecedir. İşte bu gecenin adı Kadir Gecesi'dir. Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'in Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a inmeye başladığı gecenin ta kendisidir. Yani Kadir Gecesi denildiğinde Müslümanların ilk zihinlerinde oluşması gereken iş, bu gece Kur'an-ı Kerim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ilk vahiy olarak geldi ve hayatını bundan sonra Kur'an ve sünnet ışığında yaşamanın startının verildiği bir gece anlamına gelir Kadir Gecesi. Evet, Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı bir gecedir. Ama Kur'an'ın bize öğrettiği, yani Hristiyanlardaki veya işte Yahudilerdeki gibi belirli gün ve haftalara hapsolmuş bir gece. Yani biz bir yıl boyunca bir şeyleri yapacağız, yapacağız. İşte Kadir Gecesi geldiği zaman kendimizi Allah'a affettireceğiz ve ondan sonra da hayatımıza hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğiz anlamına gelmez. İşte Kadir Gecesi'nin zihinlerimizde oluşan, daha önceki insanların, Hristiyanların ve Yahudilerin zihinlerinde de bu tarz şeylerin oluşmasından dolayı belki de hayatlarını düzeltemediğini saptadığımız için Müslümanların birinci zihinlerinde oluşması gereken iş Kadir Gecesi o güne kadar işlenilmiş günahların evet affolunduğu bir gecedir. Fakat bin aydan daha hayırlıdır kapsamında düşündüğümüz zaman o günden sonraki hayat içinde, o günden sonra da kişi ölene kadar yaşayacağı hayatını da Kadir Gecesi'nde almış olduğu o hidayet rehberiyle sürdürmek durumundadır. İşte böyle olduğu zaman Kur'an'ın indirildiği Kadir Gecesi, yani insanlara nasıl ki bir rehber, bir hidayet olarak gelen Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlanıldığı için Kadir Gecesi'ni Çift eksenli diyalektik düşündüğümüz zaman sadece günahlarımızın affedildiği ve ondan sonra da hayatımızın normal devam edeceği bir gün olarak düşünmememiz gerekiyor abilerim, kardeşlerim. Bu geceyi bin aydan daha hayırlı olması ve yine içerisinde Kadir Gecesi, Kadir Suresini okuduğumuz zaman ki o, o gün e, melekler her iş için iner diyor Rabbimiz yeryüzüne. Yani bu gece biz gerek tövbe istiğfarla gerek de bundan sonra Rabbimize vermiş olduğumuz bu tövbe istiğfarlarla birlikte sözleri tutabileceğimiz bir hayatı yaşamanın adımını atacağız ki İnşallah Kadir Gecesi bizim için hayırlı ve mübarek olmuş olsun abilerim, kardeşlerim. Evet, Kadir Gecesi ne zaman? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ramazan ayının son on gününün tek gecelerinde arayın buyurmuştur. Evet, burada müthiş bir ifade var. Son on gününün tek gecelerinde arayın. Biz Kadir Gecesi'ni inşallah arayacağız. Yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu gecelerde. Evet, rivayete göre yirmi yedinci gecesinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadetlerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Ama nasıl ibadet edeceğiz? İşte bir arayış içerisinde olduğumuz için kimimiz iyi bir e, namaz kılarak, namazı ikame ederek Allah'tan o gün düzelme, istiğfar, hayatımızın tekrardan e, değişmesini dileyeceğiz. Kimimiz dua ederek, kimimiz tesbih çekerek, kimimiz ağlayarak, kimimiz tefekkür ederek o geceyi arayacağımız için tek gecelerde ibadetlerimizi yoğunlaştıracağız ve samimi bir şekilde ibadet etmeye çalışacağız kardeşlerim. Rabbimiz bizden sayısal, aritmatik olarak bir ibadet kavramı beklemez. Yalnızca bu gecelerde duygularımızı hesaplar. Yani samimiyetimizi ve duygumuzu ortaya koymuş olduğumuz bir Kadir Gecesi geçirebilmeyi Rabbim inşallah hepimize ve bütün Müslümanlara nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.